Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sade siyah renk yazmaya uygulayacağım şeker mi şeker, çıtır mı çıtır bir iğne oyası modelinin yapımını paylaşacağım. Ben böyle sade siyah renk yazmaya yapacağım. Sizler tabii ki de renkli, desenli böyle çıtır çıtır yazmalarınız varsa da bu modelimizi o yazmalarınıza kolaylıkla uygulayabilirsiniz. İnanın çok da güzel yakışacaktır. Evet, modelimizin yapımına başlamadan önce kanalıma ilk defa bu videoyla geliyorsanız, ziyaret ediyorsanız da ücretsiz bir şekilde destek için abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün videolardan, yeni modellerden ilk sizlerin haberi olacaktır. Ben hemen yazmamızın renk ayarına geçmek istiyorum. Alt zemin olarak yeşil kullanacağım. Şöyle bir pembem var. Siyaha çok yakıştırıyorum ben. Bir de krem kullanacağım. Bu üç renkli harika bir model ortaya çıkacak. Evet, hadi o zaman yeşil ipimizi iğnemize takalım. Modelimizin yapımına başlayalım. Evet, ben bu şekilde zürafamı çektim sizlere model gösterecek kadar. Sizler de alt zemine zürafanızı çekip hazırlayın. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. En baştaki zürafama bu şekilde ipimi sabitledim. Bir zürafa atlayıp diğer zürafama yuva oluşturuyorum. Yuvamız çok böyle büyük bir yuva olmasın. Bu şekildeki bir yuva bizim için yeterli olacak. Hemen yapmış olduğum yuvanın içerisine geri dönüyorum. Şöyle başa doğru ipimi çekip sıkılaştırıyorum. Yani başa tekrardan ipimi almış oldum. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırımızın içerisine giriyorum. Tepesinde bu şekilde düğümümüzü attık. Hemen bu tepeye küçük bir pırpır daha yapıyorum. Evet. Şimdi bir tık büyük pırpırla aşağıya iniş yaptım. Tekrardan yapmış olduğumuz pırpıra çıkıp tepesinde düğümümüzü attım. Buraya da bir adet küçük pırpır yapıyorum. Şimdi bir tık pırpırla tekrardan yuvamıza iniş yapıyorum.
Tekrar pırpırımın tepesine çıkıp düğümümüzü attım ve bir küçük pırpırımı bu şekilde tepeye yaptım. Bir tık geniş pırpırla yuvamıza iniş yaptım. Yaprağımızı yapmış olduk bu şekilde. Şimdi 3 tane pırpır yapacağız. Hemen şöyle küçük de değil, çok kocaman da değil, orta boy bu şekilde 3 pırpırımızı aynı yuvamızın içerisine yapalım. İkinci pırpırımı yaptım ve de üçüncü pırpırımı yaptım. Bu şekilde bir alt zemin hazırladım. Hemen zürafalarla devam ediyorum. Bu şekilde zürafalarımızın üzerine tekrardan zürafa yapıyoruz. Tam 7 adet zürafa yapıyorum. Peş peşe 3. zürafamı yaptım. 4. zürafamı yaptım. 5. 6. zürafam ve 7. zürafamı yaptım. Şimdi bir zürafa boş bırakacağız. Diğer zürafaya ipimizi atlayacağız. O yüzden bir zürafa daha yapıyorum. 8. zürafamı yaptım. Yapmış olduğum zürafama geri dönüp şöyle ortalı bir şekilde düğümümü attım. Bir adet boş bırakıyorum. Diğer zürafamıza yuvamızı yapıyoruz. Hemen küçük pırpırla başlıyorum. Pırpırımızın içerisine giriyorum. Şöyle tepesinde düğümümüzü oluşturdum ve küçük pırpırımı yapıyorum. Bir tık genişiyle tekrardan yuvaya iniyorum.
Tekrar üstüne çıkıyorum. Yani sevgili hanımlar, buradaki yaprağımızı bu şekilde boşluk bırakarak yapacağız. Sizler yapın. Aynı yaprağı yapacağım için tekrardan yapmayayım. Sizler de yapın kamera arkasında. Ben de yapıp geleyim. Daha sonra üst çiçeklerinde görüşelim. Evet sevgili hanımlar, ben bu şekilde alt zeminimi yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir alt yeşil oldu. Şimdi pembe ipimi iğneme taktım. Çiçeğimizin yapımına başlayacağız. Çiçeklerimizi yaparken şöyle bir tığ kullanacağım. Sizde varsa bir kulak çubuğu olabilir, varsa bir pipet olabilir. Hani bu genişlikte herhangi bir obje olabilir. Ben tığın arkasıyla yapıyorum. Sizler dediğim gibi istediğiniz bir objeyle de yapabilirsiniz. Şöyle iğnemi tığımın arkasıyla birlikte birleştirdim. İğnem birazcık yukarıda durdu gördüğünüz gibi. Ve ipimin alttan uzun kısmını bu şekilde alıyorum. Ve şöyle baş parmağımla tuttum. Tam 6 kez dolayacağım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6 kez doladım. Ve doladığım kısmı bu şekilde iğnemi şöyle önünden, iğnemin arkasındaki çiftli gelen kısmı iğnemin şöyle arkasından dolandırıp şu şekilde iğnemi buradan çıkartıyorum. Yani burayı kilitlemiş oldum. Sıkıca, iyice sıkıca kilitleyin ve tığımın arkasından bu şekilde çıkarttım. Bu şekilde bir yuva oluşmuş oldu. Şimdi bu yuvamızı şöyle tutup içerisine giriyorum. Tam iki kez dolayıp sık iğne yapıyorum. Hemen tekrardan iki kez doladım. Sık iğne yapıyorum. Tekrardan yuvamızın içerisine giriyorum. İki kez dolayıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde peş peşe sık iğnelerimizi yapıyorum.
Hemen boşluk bırakmadan bütün halkamızın içerisine bu şekilde sık iğnemizle dolandıracağız. Şuradaki fazlalık ipimizi bir makas yardımıyla hemen kesiyorum. Hani kötü bir görüntü olmasın diye. Ve tekrar devam ediyorum. İki kere dolayıp dip dibe dip dibe bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Hani sayısı önemli değil. Sizlerin yapacağınız genişliğe göre sayı değişebilir. Ben de şöyle göz kararı halkamın içi dolana kadar bu işlemi yapıyorum. Hemen gördüğünüz gibi hiç boşluk bırakmadan sırasıyla aynı işlemi yapıyorum. Birbirine kavuşana kadar bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi küçük kar tanesi gibi bir halkam oluştu. Şimdi bu halkamızı yapmış olduğumuz yeşil alt zemine uygulayacağız. Hemen onu da göstereyim. Şu en baştaki pırpırımıza 3 pırpır yapmıştık burada. En baştaki pırpırımıza bu şekilde sabitliyorum. Şöyle dibine getirin ve sabitleyin. Tekrardan yeşil halkamızın içerisinden pembe halkamızın içerisine giriyorum. İyice sabitlemek için tekrardan boşluk bırakmadan bir daha sabitliyorum buraya. Daha düzgün, daha iyi dursun diye. Evet. Şimdi iğnemi şöyle arkasını şuradan geçiriyorum. Arkaya alıp Şöyle de iyice sıkılayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç önde birleşim yeri bile belli değil artık. Arkada çok dibinden artık ipimi kesiyorum. Önde o çirkin görüntü olmasın diye ipimizi arkaya aldım. Bu şekilde kestim. Evet, şimdi de krem rengi yapacağım. Ortaya krem, iki kenara pembe renk çıtırımızı yapacağım. Evet sevgili takipçilerim, ben kamera arkasından yapayım. Sizler de yapın. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben bu şekilde krem yaptım. İki pembe yaptım bu şekilde. Şimdi biraz da ilerleteyim. Şöyle çoklu halini göstereyim sizlere. Sevgili hanımlar, çoklu halinde görmüş olun. Evet, ben modelimi ilerlettim. İnanın çok kolay, çok gösterişli, böyle çıtır çıtır bir model halini aldı. Dediğim gibi ben çok beğendim. İsterseniz renkli yazmalarınıza, isterseniz sade yazmalarınıza yapabileceğiniz çok şeker, çok çıtır çıtır bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet, beğendiyseniz bir beğeninizi, küçük de olsa bir yorumunuzu alırım sevgili hanımlar. Bugünlük de modelim bu olsun istedim. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde görüşmeden önce ilk defa bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da ücretsiz bir şekilde destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün videolardan, bütün yeni modellerden ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan bütün takipçilerime, yorum yapan, beğeni bırakan bütün takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Yeni modellerimizde, yeni videolarımızda tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.